Çok iyiler bu sefer, durun. Çok zorlanacağım. Hiç kolay olmayacak.
In the strip club that you work for. You a beast type of honey, get money. Fat boy, shut shit, rock them J things.
<laughs>
Hadi canım.
Of, hep son canla kalıyorum yine. Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese selamlar YouTube. Bilin bakalım kim geldi? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere taşındık ve artık yeni arka planım. Tadam! Yayın ve YouTube odası olarak kullanacağım bu odayı zamanla çok daha güzel hale getireceğim. Videonun açılışında size göstermek istedim. Videomuzun konusuna gelecek olursak. Bugün ne yapıyoruz? Yerel sohbetteki arkadaşlarla V S atacağız. Bakalım bugün yerel sohbette ne gibi maceralar yaşayacağız. Let's go! Evet arkadaşlar, şimdi yerel sohbet bildiğiniz üzere herkesin yazabildiği, herkesin birbiriyle konuşabildiği ve herkesin birbirini oyuna çağırabildiği bir yer. Evet arkadaşlar, siz yerel sohbetteki yazışmayı görmediğiniz için kameramı şimdilik buraya alıyorum. Yerel sohbette yazışıyorum. Ardından avımızı seçiyoruz ve oyuna giriyoruz. Kendine güvenenler V S gelsin. Gönder bakalım. Haydi avım, ilk avım gelsin bakalım. V S atan gacı, gacı lazım, o da benden. E hadi. Selam. V S atan gacı lazım demişsiniz.
Alo.
O da da bizden demişsiniz. Geldim.
Hoş geldin canım canım ama oğlum sen bu emülatör.
Hoş geldin.
Yo, ikiye tek ne dersiniz? Siz ikiniz, ben tek.
Okeyiz dayı.
Tamam, hadi hızlıca V S'ye atalım.
Okey abla.
Evet, hadi bakalım. Çok merak ediyorum nasıl oynuyorlar. Evet, hadi gelsin bakalım. Where is my chicks? Oo, daha beni görmedin bile. Çok iyi. Çok iyi be. Groza almış, yok artık. İşte bu kadar be. <laughs> Haydi haydi şampiyon Miranda. Woohoo! Ah be, ben onu alıyorum, o beni alıyor, İnanılmaz. Ay. İşte bu be.
Seni
İşte bu.
Ah be ya ama böyle olmaz ki. Geldim geldim geldim.
Can I go for? No, I don't know oh boy. I know he's a bro.
Ah be. Zındılılar.
Cool and bold boy. You know I got fans, boy, and it's in my pants, boy. Disrespect the
İşte bu. Aldık be. Hemen çağıralım çocukları odaya. Benim gitmem gerekiyor.
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok eğlendim. Kendinize çok iyi bakın.
Ablacığım görüşürüz.
Evet, şimdi avımızı bulmaya yavaştan devam edelim. Şimdi ne yazıyorum? Kendine güvenen arkadaşlar V S gelin yazıyorum. Şimdi gönderdim. Let's go. Hadi ilk çağrına gidiyoruz. Ressrosa. Selam. Alo.
Sesim geliyor mu?
Oha kız. <laughs>
V S gel. Miranda.
Tanındık. Yakalandık sanırım.
Miranda yayıncı.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yoksa fake isim.
<laughs> Hoş geldin.
Benimle V S atar mısın? Yazmışsın.
Tabii ki atarım ya.
Koştum geldim.
Sen yeter ki iste. Hadi atalım. Oha çok iyi. Ressrosa ismin ne?
Gül.
Gül.
Normalde.
Memnun oldum. Aa harika oldu ya. Kız gelmesi efsane oldu şu anda. Let's go.
Team match, let's go.
Team match. Let's go. Gül selamun aleyküm. Aleyküm selam. Oho, canım çok az kaldı.
Oo, fena öldüm.
<laughs>
Oğlum.
Of hep son can kalıyorum ya. Kız çok şanssız.
A V M. A V M.
<laughs> Oy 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 neler diyorsun? Özür dilerim. Sorry bro.
I think the girls with their nails done now.
Sorry bro. Nice shot.
Oha.
Oha.
Girls with their
Oh yes.
Kaç. A V M almış seni.
<laughs> Oha Zefron yaptık aynı anda.
Ölmeyi düşünüyor.
Arkadaşlar
Oha.
Gül, şimdi seni bulacağım. Sen gül diye.
Ölmüyor.
Ay. Ay. Neredesin?
Ay ölmüyor. Yemin ederim ölmüyor ya.
Blue team victory.
Victory be! Victory be!
Bana yirmi sekiz fark attın. Bence bir ve ikide de bir görmek istiyorum seni ben. Ben şimdi bir arkadaşımı daha çağıracağım. O çok sağlam oynuyor.
Okay.
Onunla beraber bir de bize bir ve iki dene. Çok merak ediyorum alabilecek misin bir ve ikide?
Okey, neden olmasın? Okeyim ben. Hadi let's go. Bu daha güzel oldu. Merhaba, hoş geldin.
Asem.
Kübra, ben Miranda da diyebilirsin.
Hoş bulduk. Aslen ben memnun oldum.
Ben memnun oldum. Şimdi biz ressrosa ile bir V S attık.
Asem.
Ee, ben bayağı bir fark attım.
Hı hı.
ressrosa da dedi ki sen bir de beni arkadaşımla gör. <laughs>
Ya ben varken alabileceğini sanmıyorum ama deneyelim bakalım.
Ne haber?
Neler diyorsunuz?
Oo.
Neler neler. En sevdiğim. Dişlerim kaşınıyor. Haydi oda kuralım o zaman. Ama iki kişiyi de bilmiyorum. Nasıl olacak ki? Kızlar tamam, şaka maka çok tatlısınız. Çok güzelsiniz ama oyuna gelince acımıyorum.
Team match, let's go.
We like to think we have some form of goal still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly.
Ohohoho.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Çok iyiler bu sefer. Durun. Çok zorlanacağım. Hiç kolay olmayacak.
What does it matter, man?
Oo!
Autonomy is an illusion.
Hiç kolay olmayacak. Ay! Ah be! Çok iyiydi.
Abi öldü, öldü.
Oha!
Autonomy is an illusion.
Oy! <laughs> Ah be! Çok iyiydi. Ne yapıyoruz biz ya?
Hiç yakalayamadık. Yok.
Ay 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 geliyor. Nasıl kaçtı?
Abi aa bir ve ikide de eliyor.
Ay! Geldik geldik. Geldik geldik. Oy! <laughs> Eyvah eyvah. Çok kızdılar.
Canaz, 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 canaz.
Bu geldi, mahvetti beni. Bir saniye. Oh yes! Hadi odaya geçelim.
Eleyene kadar zorlarım. Yok yani abi. bir ve üç gel.
<laughs>
bir ve üç gel gerçek.
Evet.
Tamam lan.
Eleyene kadar zorlayacağım.
Evet.
O, o da mı kız olacak?
O da kız olacak.
O da kız olacak.
Aa süper, okey, hadi let's go. Şimdi ben üç
Biz
Tamam, eleyeceğim.
üç ve biri alırsam dört ve bir mi geleceksiniz?
Aynen öyle. Bir geleceğim.
olmaz.
Kız beni yenene kadar.
Gerçekten eleyene kadar devam ama.
Bakıcı bu.
Aa kız beni yenene kadar delirecek.
Girmeyeceğim.
<laughs> Hadi let's go, kurun o zaman.
Girmeyeceğim abi.
Arkadaşlar alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum ama alırsam çok büyük hype'lanırım. Hiç belli olmuyor nasıl oynadıkları. Gerçekten yenerim dediğim insanları yenemiyorum. Yenemem dediğim insanları yeniyorum. Çok garip bir hayat. Evet, bir tık heyecanlıyım. Nedenini söylüyorum. Karşımda bu sefer bir değil üç kız var. E, şu anda ben bu üç kızı alabilecek miyim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Hadi canım.
<laughs> Aa, arkamda, arkamda, arkamda.
Hello.
<laughs>
Oo.
Ay. <laughs> Hani hiç benim kızlarım. Hadi gelin bakalım.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best?
Aldım aldım aldım.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting.
Oy.
Dead missing. I'm on my way to the top.
Eyvah eyvah.
Yok yok.
I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, yeah, don't give me facts, not fiction.
Oy.
Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission.
Oo.
Man, you got to
Ay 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 ay.
Aga.
Ay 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 ay.
forgiven the only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions. Don't let others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up in the millions. Yeah, yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Yeah, I'ma
Ay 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 ay.
oh, I'ma light this shit up.
İşte bu. Tamam, bir ve üçü de aldık. bir ve dörtte ne yapacağız? <laughs> Evet, o zaman dördüncünüz kim?
Ay ben
Yine mi kız?
Evet, yine gece.
Abi sizin bildiğiniz kız genginiz var o zaman.
fena. Ee,
Evet, son maçımıza başlıyoruz. bir ve dört atacağım. bir ve dört atacağım. Evet, bir ve dört atıyorum şu anda. Bu imkansız. Üstün bir oyuncu falan olmam gerekiyor bunu alabilmek için. Full dikkat oynamam gerekiyor. Full dikkat. Miranda God modumu açıyorum. Killer Queen'iniz geldi. Let's go.
Don't tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my
Eyvah eyvah, çok zorlar.
The waves, you and I will never be saved. Be saved.
Oh, onu da aldım, çok iyi.
Abi öldüm.
<laughs> Oy, çok fenalar.
Will you pick me up the ground?
Oy, çok her yerdeler.
If the walls come down, will you save me or burn me down?
Oo, base'e girdiler abi. Oy. Ah be. Aldı mı beni? Vallahi aldı.
I was ready to surrender my heart
Oradakini neden vuramıyorum asla? Orada bug falan mı var?
Only you. These lights all around me keep blinding my eyes from you.
Oy.
When the truth. Don't tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life. If you keep on, you keep on, you're making the waves. You and I will never be saved.
Of, son bir iki.
Be saved.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? bir ve dört aldım.
If the walls
Nasıl ya?
İnan.
Kızlar bir şey söyleyeceğim.
Abi A V M etkisi yapıyorsun.
Yemin ederim sandım ki mahvedeceksiniz beni.
Oldu.
Ben nasıl bu duruma geldik anlamadım. Ki mahvediyordunuz da beni. Çok iyiydiniz.
Abi sen cidden T D M kraliçesi falan olmalısın bu arada.
<laughs> Çok tatlısın.
Sana demiştim ya
Bayağı.
Bu arada videodaydık. Haberiniz olsun. Eğer izniniz varsa videoyu koyacağım.
videomu buradan <laughs> seslenmek istiyorum.
Evet. Bu hafta yüklenecek ilk video. Siz varsınız onda da. Ee, teşekkür ederim. Videoma inanılmaz bir renk verdiniz. Ve bundan sonra sizinle isterseniz çok çok video çekmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Çünkü oyundan daha önemli bir şey varsa benim için eğlencedir. Bence birlikte çok güzel eğleneceğiz. Arkadaşlar Laura'ya, Ressrosa'ya, Bunny'e, videoma hem istemeden konuk oldukları için hem de videoda bize inanılmaz eğlenceli anlar çıkarttıkları için kendilerine çok çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz
Beğenmeyi unutmayın.
ve
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
ve
Yorum yapmayı da unutmayın.
<laughs> Abi bu kız, bu üç kızı YouTuber yapacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.